Bir deyince 3, 2, 1 hadi.
Çıkacağım vallahi çıkacağım.
Sağlamlığını kontrol ettiriyor abi. Öyle çekim yapıyor şu an.
Durun gençler.
Gel Mümin. Erdem. Şöyle gel.
Buralar kötü ya.
Bak bak sen al.
Ne dur.
Çöker mi? Çöker. Bunlar kırıyor değil ki.
Anlatır mısın, hava soğuk mu?
Hava çok soğuk. Ulaş Gölü de buz tuttu. Biz de fotoğraf çekinmek için bisikletlerin yanına geldik.
Soğuk abi. Şu anda Ulaş Gölümüz buz tuttu. Deniz bisikletlerinin üstüne bindik abi. Çok güzel manzara var.
Üşümüyor musun peki?
Üşüyorum abi.
Kar yağışının yağmasıyla gölümüz buz tuttu. Çok güzel bir manzara ortaya çıktı. Tam kartpostallık.
Peki havalar nasıl? Hava kaç derece şu an, soğuk mu?
Hava şu an dün eksi 18 gösteriyordu ama hissedilen yani eksi 27 idi. Çok ayaz oluyor akşamları. Üşüyoruz. Bu nedenle evimizden fazla dışarıya çıkmıyoruz.
Sivas'ta soğuk hava etkisini hissettirmeye devam ediyor. Ulaş ilçesinde bulunan Ulaş Gölü soğuk hava etkisiyle buz tuttu.